Futbol yok ama yine kaosumuzun maşallahı var. İlk yarıda o kadar kötü bir Fenerbahçe vardı ki Fenerbahçeli babam Allah korusun bu iş çok kötü bir yere gidiyor dedi. Gerçekten de gidebilirdi. İlk yarının son dakikalarında Szymański attı, Fenerbahçe umutlandı ama ikinci yarıda futbol oynanmadığı için maç ilk yarıda olduğu gibi bitti. Niye oynanmadı? Çünkü amacı futbol oynatmak değil de maçı bitirip eve gitmek olan şöyle bir hakem vardı. Maçın ikinci yarısını katletti. Podcast'ler geri döndü. Artık her gün yapacağım. Videonun da sponsoru sizsiniz. Dolayısıyla videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız çok önemli. Önce dün yaptığım videodan bahsetmek istiyorum. Dedim ki ilk yarıda Galatasaray futbol dersi verdi. Galatasaray takipçilerimi tebrik ediyorum. Mourinho'nun yaptığı hareket yanlış ama hakem çok kötüydü. İki yıldır şunu anlamayan bir kitle var. Ben Fenerbahçeliyim ama benim dediğim her şeyi Fenerbahçelilik refleksiyle konuştuğumu zannederseniz bu saçmalık olur. Ben dünkü videoda kesinlikle Galatasaray Cihan Aydın sayesinde maçı kazandı iması yapmadım. Hakem kötüydü çünkü kendisine baskı kurulmasına müsaade etti. Topun oynanmaması için her şeyi yaptı. Bakın şimdi komik geliyor ama Torreira sedye ile tam dört dakikada oyundan çıktı. on saniyede geri geldi. Maçın başında Fenerbahçeli, Galatasaraylı bazı oyuncular sarı kartı hak etti ama maçın başı diye, ki eyyam tam olarak bu oluyor zaten, futbolculara sarı kart çıkartmadı. Sarı kartı olması gerekirken olmayan oyuncular birbiriyle ağız burun kavga etti. Rezilliğe bak, dünya derbisi dersin. Maçın kaçıncı dakikada biteceği belli değil. on bir dakika uzatma veriyorlar, dakika doksan dört. doksan dört artı on bir mi? Bilmiyoruz yani. Futbolcular da bilmiyor. İyi hakem kötü hakemi sadece verdiği birkaç tane karar üzerinden yargılarsanız dünyada binlerce iyi hakem var o zaman. Önemli olan oyunu oynatabilmesi. Nasıldı ligdeki derbide Vincic? Ağızlarını açıp tek kelime edebildiler mi ona futbolcular? Edemezler çünkü. Otorite odur işte. Adam maçını yönetti, bastı gitti, bakalım biz daha ne kadar Cihan Aydın konuşacağız. Bir defa T F F'yi de anlamak mümkün değil. Ya haberleri yok bundan. Haberleri varsa da bu kadar kritik bir maça inadına mı bu hakemi veriyorlar? Bunu söylerken de Cihan Aydın Galatasaraylı niye veriyorsunuz demiyorum. Ama bu görüntüsünü herkesin bildiği bir adamı Fenerbahçe Galatasaray derbisine atamak neyin kafası anlamak mümkün değil. Aynısını şunun için de söylüyorum. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Geçtiğimiz günlerde bir Türk hakem üniversite yıllığında Fenerbahçeli olduğunu yazmıştı. Kim olduğunu siz yorumlara yazarsınız, hatırlamadım şimdi. O hakemi de Fenerbahçe maçlarına vermeyin abi. Ya milletin zaten canı burnunda. İnsanlar çıldırmaya, kaosa yer arıyor. Gelelim Okan Buruk Mourinho olayına. Ya siz ne yapıyorsunuz? Siz liseli misiniz? Bravo, manşet oldunuz markaya. Ama tabii ki futbolunuzla değil, birbirinizin burnunu sıkmanızla. Mourinho'nun yaptığı ciddi saçmalık. Okan hocam sen de futbolcu değilsin. Ne yatıyorsun yerde? Bir de bu görüntülerin öncesi de ortaya çıktı. Okan Buruk'la Mourinho yan yana geliyor ve Okan Buruk'un Mourinho'yu tahrik ettiği görülüyor. E yanlış anlaşılmasın yani. Tahrik etti diye de bunu yapamaz. Ama yine de Okan Buruk da tamamen mağdur değil. Hani Mert Hakan Yandaş'a yazık olmuş. Adam zaten her maç bir şekilde kendini kaosun içinde buluyor. Bu maçta da stat'tan ayrılırken adım çıkmış dokuza dedi. Çünkü kendisinin söylediğine göre ve görüntülerde de görüyoruz, kavgayı ayırmaya çalışıyor ama yine kırmızı kart yemiş. Muhtemelen hakem Mert Hakan'ı görünce hemen kırmızı kartı çakmıştır. Ve Galatasaray'ın paylaşımları. Beşiktaş'ın Galatasaray'ı yendikten sonra paylaşımları çok sert.
Hele bu Squid Game göndermesi. Yani muhtemelen beş yıl sonra bile bu göndermeyi hatırlıyor olacağız yani. Okan Hoca'nın zıpladığı görüntüleri paylaşmışlardı. Zıplamak yasaktır demişlerdi. Yani daha önce edebinle sevin paylaşımı yapan da Beşiktaş'tı ama o yönetim başka yönetimdi. O yüzden hani edebinizle seviniyordunuz falan demek saçma. Şu anki yönetim muhtemelen yeni medya personelleri onlar. Galatasaray önce saldırmayacak, hazmedeceksiniz dedi. Okan Buruk'un Mourinho'ya ilk maçta attığı bakış vardı. Onu paylaştı. Sonra her zaman her yerde en büyük Cimbom paylaşımında arkada Survivor müziği var. Belli ki kukla olarak Acun Ilıcalı'dan bahsetti. Sonra Mourinho için Galatasaray delirtir dedi. Kadıköy'e iki tane Florya suyu koydu. Soğuk içiniz dedi. Bence en manidar olan da bu paylaşımdı. Don't touch only watch dedi. Acun Ilıcalı Osimhen'e bakışı atıyor. Yani açıkçası ben Fenerbahçeliyim. Ben de Osimhen'e aynı bakışı atıyorum. Ama ben hiçbir zaman Osimhen'e şunu demem. En-Nesyri var, Dzeko var. Osimhen'i alsak kim oynayacak? Ya Osimhen oynayacak. O söylem çok hatalıydı. Adam görüyorsun pozisyona ihtiyacı yok. Dün akşam Galatasaray'ın attığı gol. Osimhen'in attığı ilk gol. Allah aşkına o açıdan o top En-Nesyri'ye gelse gol mü olacaktı? Olmayacaktı. Futbol dediğin ne biliyor musun? O kadar basit ki. Atanın tutanın iyi olacak. E Fenerbahçe'nin atanı iki yıldır kötü bak. iki yıldır ya. Hani önce de çok iyi bir forvet görmeyeli çok uzun zaman olmuştu da. Ama iki yıldır çok kötü. Fenerbahçe'nin atan oyuncusu yok. Ya yemin ediyorum şu anki Osimhen'i Fenerbahçe'ye koy. Bak sana yemin ediyorum Süper Lig tarihinin rekorunu dümdüz eder. Bak bu Fenerbahçe'de Osimhen yetmiş tane gol atar. Yani Dzeko'nun, Nesyri'nin attığı goller yanıltıcı. on tane geliyor, iki tanesini atıyor. Osimhen'e iki tane geliyor, ikisini de atıyor. Yani Ali Koç herhalde dünkü maçtan sonra şey demiştir. Acaba harbiden Türkiye Kupası'na katılmasa mıydık? Çünkü bu kaçıncı dram, kaçıncı trajedi belli değil. Ha şunu söyleyebilirim ama. Türkiye Kupası zaten Fenerbahçe ve Galatasaray için çok önemli değil. Avrupa'ya gidişlerinde hiç etkilemeyecek. Galatasaray ekstra en az bir maç daha yapacak. Konyaspor'la sonra lig maçına çıkacak. Fenerbahçe Samsunspor'a puan kaybettiğinde Perşembe sabaha kadar İskoçya'da maç yapıp Rangers maçından bahsediyorum. Cuma İstanbul'a dönüp cumartesi uyuyup pazar maça çıkmıştı. Mahvolmuştu. Yani Fenerbahçe Samsun maçında kolay kolay puan kaybetmezdi ama bu işler zor tabii. Galatasaray'ın da başına aynısı gelebilir. Yani bu iki takıma sorsan ligde bir maç kaybetmek mi yoksa Türkiye Kupası'nı almak mı? Türkiye Kupası'nı bırakırlar. Ligde bir maç bile kaybetmek istemezler. Bunu da hepimiz biliyoruz. Yine de Türkiye Kupası'ndan bağımsız derbi derbidir. Galatasaray Fenerbahçe'yi bir sezonda iki kez deplasmanda yendi.